Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız?
Pokemon ve Brawl ve P U B G kartlarımıza bakacağız.
Hadi bakalım Apo çıkar kartları. Evet, yardımcı ol Muhammed abisi.
Apo'nun kartları.
Alayım mı?
Apo'nun kartları.
Çok kartlar var, o yüzden dolayı zor çıkıyor değil mi?
Bak.
Dur. Bunda şey bu, bunda oyun.
Sağ ol abi.
Aa,
Ben
bunda futbolcu da futbolcu da
yok.
Hadi
Futbolcu yok.
vardı bir tane.
bakalım ver Muhammed abiye, birlikte gösterin. Kameraya tutun böyle.
Futbolcu vardı bir tane.
Hangi karakterlerimiz varmış?
İlk önce
Bir tane Rico var.
Evet, Rico.
kostüm Rico.
Kostümlü.
Emz var.
Bir tane Emz var.
Ems. Evet.
Bir tane takım da
Biraz yaklaşsanıza. Evet Apo sen yaklaş. Muhammed abine yaklaş.
Iron Treads var.
Evet.
Kar doksan sekiz aşk deseni var.
onda maç yapan takım da var.
Evet.
Maç yapan takım da var onda.
Tangela var.
Evet.
Koçum vardı benim eskiden.
Ve Banette X var.
Evet.
Çoğu aslında böyle ver bir tanecikti, ben de böyle. Bir de Dino.
Ee,
Dino var.
Evet.
Cardio, Carnivore X var.
Evet.
The,
Biraz daha böyle dönebilir misiniz?
The Zero var.
Apo sen de Muhammed abine yaklaş.
Zero Ora var.
Ay.
Var.
Clay Lizard var.
Abi abi.
Hı hı.
Ben de bir bakayım ya.
Bak. Bak bunu göster. Tamam mı?
P U B G de benim. Ben de P U B G.
Bir de al. Buraya koy.
P U B G de var. Allah.
Baba abi ay vermiş. Abi.
Ha bu bu pik bu pik bu Pikachu bu Pikachu. Ha bu Yok Pikachu değil.
Pikachu mu?
Pokemon.
Bakma.
Pokemon.
Pokemon, Pokemon.
Göster bakayım.
Ay ver.
Dur.
Ay.
Kameraya göster bakayım Apo.
He? Ay ver.
Hadi merak ettik ama.
Bu Pikachu'yla duruyor.
Göster bakalım.
Bu Pikachu'nun büyüğü.
Bak Arven.
Pikachu Allah yani Pikachu'nun büyüğü.
Evet.
Arven ne oldu ben keşke bir.
Metang da var.
Evet.
King Gambit var.
Ver bir tane.
P U B G de verin ya bana P U B G P U B G.
P U B G kalmadı.
P U B G kalmadı.
Arkadakileri Brawl Stars kartı sen vereceksin.
Magneton var.
Evet.
Red, Red, Redigora versus Star.
Sukun Tank var.
Oh.
Değişik kart.
Profes- Profesör Richard var.
Evet.
Bu ka bu
Benim evim üşüdü ya.
Kabuto, Kabuto.
Benim babam ne?
Bakayım.
Tangroch var.
Evet.
Tangroch var.
Hı hı.
Bir Bo var.
Evet.
Bo.
Kartları böyle biraz daha kameraya yaklaştırabilirsiniz.
Futbolcu da olabilir.
Brock var.
Bu
Evet, biraz hızlı olalım.
Göstereyim. Brock dedi.
Merak ediyoruz çünkü.
Greg Tux var.
Evet.
Grant var. Louis, Luiga var.
Onları kendinize almayın, benim için
Speedog var.
Hı hı.
Ne?
Kamerayı tam düz göster. Görmüyorum arkadaşlar.
Simser var.
Evet.
Bu PUBG mi?
Redigor var.
Bu PUBG mi?
Evet.
Arkadakileri ben alayım şöyle.
P U B G mi bu? Bu P U B G mi?
Que, Que, Queal var.
Hı hı.
sekiz bit var.
Bu P U B G mi?
Brawl Stars.
Jessie de var.
Benzi.
Ve Mario Icardi de var.
Hayır, bu P U B G takımı mı?
Oo, Icardi de mi girmiş oraya? <laughs>
Evet, Cole var.
Evet.
Yanına Bo geliyor. Bo'dan sonra Nani geliyor? Luis Nani. <laughs> Aklıma geldi.
Apo, Icardi nasıl hareket ediyordu?
Bu
Icardi demişken ne diyordu? Sü mü diyordu?
Evet.
De bakayım.
Sü Sü
Sü.
<laughs> Sü.
demiyordu. Söylenmedi. Söylüyor muydu?
Nasıl diyordu? Hasan?
Baba. Baba.
Söylenmedi hiç.
Baba.
<laughs>
Baba ben videolarda ne gördüm söyleyeyim mi?
Ne gördün?
Şey yapmışlar böyle. He, bak böyle böyle çok yaptı ya.
Profesör
Şöyle.
<laughs>
Profesör Rufus var.
Evet.
Ondan sonra Siemens'ler var ve
Aa, P U B G.
ve
Brawl Stars.
Quaresma diye okudum bunu.
Bunlar var. Aa.
<laughs>
<laughs>
Bundan bir ben
Ve abone olmayı unutmayalım.
Bu kadardı. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Ne yapmayı unutmuyormuşuz Apo?
abone.
Olmayalım.
Bir de var, bir de var.
Bağır biraz. Like atmayı. Evet, kalp yapalım hadi. Nasıl like atıyorduk? Evet, görüşürüz.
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 Ben şu